Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet, Miniwörld videosu çekeceğim. Eğer bu videoya sekiz like gelirse çok sevinirim. <laughs> Ne sekizi ya? Ya elli like falan gelsin. Neden? Çünkü ilk başladığım için yani eh, sıkıntı olmasın diye elli like isteyeceğim. Sonra sonra bayağı bir isteyeceğim. Yani abone de hiç kimse olmuyor. O, o yüzden abone abone de olun. Yani ben iki şey yapmaya çalışacağım. Abim bir şeyler diyor arkadaşlar. Ama anlamıyorum.
Videoyu durdur, bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hatta sen söyle ya. İzleyiciler, izleyiciler de duysun. Hadi abi.
Oyuna başla Hamit, hızlı başlaman lazım.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Oyuna hızlı başladım. Yani dakikam geçiyor. Yani bu videoyu kaç dakikaya çekeceğim onu bilmem ama on dakika falan çıkarım. Çünkü yüklenmesi bayağı uzun sürüyor. Bir tane video çekmiştim, Roblox videosu. Ama bir saate falan şey olur diye onu sildim. Savaşa bakalım bakalım. Savaşta neler var? Hmm, Brawl Stars var mesela. Hmm, buraya ben biraz sevmiş gibiyim. O yüzden bir bakayım neler varmış. Video iki dakika olmuş ya şimdiden. Şimdiden iki dakika olmuş. Şimdiden. Ya bu ne ya? Bunun içinden de bir şey çekeceğim. Ah. Lan. Ono boss oldum ya la. Çıca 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 çıca. Ne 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 ne. Lan. Lan buz koymayın. Buz mu lan burası? Arkamda da ayak izlerim çıkıyor. Ee, buz koymuşlar oralara. Lan savaş başlamadı bile. Hazırlanıyoruz daha. Hem Buse de varmış arkadaşlar. O da gelirse güzel olur.
Popüler. Diyor ki popüler dünyadan ayrıldı diyor. Um, odaya girdi diyor. Gör, ananı. Uf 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 geber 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 geber. Hayır hayır hayır. Çağırdım vallahi birini. <laughs> Sen beni ne sandın? İyi. Bak o şimdi o boss sana saldırmayacak mı? Heh. Şimdi ben, ben böyle böyle böyle. Ana takım olacağız. Takım olalım mı? Yok yok, takım olalım. Takım takım. Sizin takımı öldürek yani. <laughs> Asansör bile yapmış adamlar. Şöyle şuna bakın. Ana bizim adam uçuyor ya la. Ne yapacağız la? Bizim adam uçuyor ya. Bizim adam uçuyor ya la. Ne yapacağız arkadaşlar? Abi bak videolar izliyor. Abi sen de benim kanalıma abone olursun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bence ilk başladığım için hızlıca hızlıca abone olun. Neden? Çünkü abonelikler paralı olacak. Ya bir kaçma. Gel. Of. Hadi bay bay. <laughs> Uçurdum onu. Öldürebilecek mi beni? Lan kaçmasana. Heh. Sen bir sen bir yan. Boşver gel. Abeler bebeler bebe bebe. Arkadaşlar çişim vardı, çişimi yaptım. Öyle videoya başladım. Ne garip adamım ben. Eh bunlarla ne yapacağım ben? Lan. Lan aşağı attım beni şey. Pa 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 pa. Seni en yukarı atacağım.
En e, siz oyun oynamak istiyorsunuz. Evet. E, oynuyorsunuz zaten. Hadi bay bay. Ben gittim. Bim gelsin. Diğer gelsin. Bye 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 gelsin. Baberler baba fingo biro. Abim istese şimdi mini world yükler benim yanıma gelir. Kafasına göre değil mi abi?
Ama yerim yok.
Onun için belki gelmeyebilirsin de.
Yerim olsaydı gelirdim tabii ki de.
Ama arkadaşlar yüklemeye çalışacağız abime de. İnşallah yüklenir. Hamsterımı da biraz yetmeyebilir. Geri dönelim.
Güncelleme, güncellemesi var orada.
Aynen. Onu da güncellemek lazım. O zaman biz arkadaşlar şimdi güncelleyelim. Şaka şaka. Daha zaman var değil mi önümüzde?
Evet kardeşim.
He abim şimdi bana bir hareket çekti. Çünkü bu oyunu sevmiyor eşek. Arkadaşlar onun kanalına dislike atın. Hmm. Yani dur. Son buna gireceğim. Son bir haritaya gireceğim. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Parkur yazık. Tamam bu parkur güzel. Hadi arkadaşlar bunu birazcık oynayacağım. Azıcık oynayacağım. Sonra videoyu bitiririm. Veda ederim size. <laughs> Hop. Hoppa. Arkadaşlar bu arada ben bir tane uygulama ekledim. Bir yere hızlıca şey zıplayabiliyorsunuz. Yani o benim sırrım. Yani size size de paylaşamayacağım. Paylaşamayacağım. Kusura bakmayın. Şaka şaka. Oyunda zaten girdiğimizde, bu oyuna girdiğimizde haritaya yani böyle otomatik zıplatma şey geliyor. Hoppa. Hoppa motherfinger. Yani şöyle düşemeyeceğim desene. Çok sinirlenirim. Mesela ben bu lavın içine de düşmek istiyorum. Hadi ben burada iki saat yanayım. <clears throat> Gördüğünüz gibi ölüm haritasına geldik. En baştan başladık. Bence siz böyle şey yapmayın. Devam edin siz.
Ben böyle mallık yaptım. <gasps> Hayır. Son anda. Checkpoint falan koysanız bari lan. En iyisi arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. O zaman hoşça kalın. Like atmayı unutmayın ha.